Merhaba arkadaşlar, Coopler'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Age of Empires The War Chiefs'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Video 1'de kaydediyorum da 2-3'te gideceğim. Aklım karışmasın diye. Bu uzun bir seri olacak arkadaşlar. En son hatırlarsanız gelişmiştik, asker toplamıştık ve şimdi dalacaktık. Bodoslama gireceğiz artık veya taktikle artık. Ne olursa. Ben pek taktik kasmam arkadaşlar. Direkt dalarım yani. Kasarsam iyi oynarım da aslında uğraşmıyorum, öyle diyeyim, evet. Uğraşmıyorum. Antos. Hadi bakalım. Ne yapmıştık en son? Bizim ateş coşuyor beyler. Kopuyor maşallah. Ha, şey yapacaktık, doğru. 200 daha et olsun da.
Hon
Buraya adam yollasak.
Waktare.
Hona hote.
O ayılar geldi beyler. Ayılar geldi. Maşallah. Bir dakika, benim sesim yine bastırılı olabilir. Sesim kısık çıkmış diğer videoda yahu. Biraz kısacağım. Hı. Sanırım böyle daha iyidir. Umarım iyidir. Çok daha hızlı olmasını istemiyorum. Kim ne lan? Sene o kim lan? Burada şeye bakamıyoruz ya, milletlerin durumuna. Kötü bir şey o. Ne alsak? Ne alak? Bir farm travis. Bunlar var. Aa, 1200 olmuş beyler. Şimdi Şaman mı? Chef mi? Warrior mu? Travios, Villagers. Warrior olsun ya. Warrior'a karacı. <clears throat> Şimdi beyler biraz şeye yönelin de. Bir kişi basak. Hadi biraz daha et yapın lan, et yok.
Wakahare.
Dur. Hadi beyler çalışın. Dönün orada. Bunların durumu ne acaba? Onu da merak ediyorum. Ne oldu? Aa, 3 level oldular. Bunlar mı oldu? Yok. Şu oldu şu. Yok lan, bu oldu. Af neyse. Kim ne nasıl? Bu ne?
Hem.
Aa, farm kurucusu. Hocam şuraya bir tane daha çak be.
Ikatenis.
İyi olur. Biraz asker mi alsak? Şuraya çıkın.
Alamıyoruz ki fazla. Bir de bunu arkadaşlar mesela bura 5 en fazla oluyor. 5 tane aynı anda çıkıyor. O çok iyi bir güzellik. Ha kuşlar. İzleyelim. Oha. Önüme geldiler. Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor bak. Bir şeyler yapıyorlar. Ha, gemi alak gemi. Gemi. Ha şu oldu değil mi? Ha. Çalışan var mı? Yok. Pampa. Şu olsun da. Aa çıktı asker. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane aynı anda çıktı.
Ona Yeka K Yeka K Yeka N G
Kaç vuruyor bunlar? Rangete 19. Fena vurmuyor ha. İyi. Ayılar kaç vuruyor? Sadece güzel, fena değil. Gentle PT'de Pet 1. Evet, İngilizcem çok iyi olduğu için süper okuyabiliyorum. Oba atladık. 3 2 1. Oo. Buna oo güzelmiş.
Ona
Yine bana bundan verdi. Bu ne lan?
Ike.
Ne kursak ki? Pampa senin kuracağın tek şu var yani. Şunu kur da bari biraz şey alırız. Bunu nereye kuracaksın? Şuraya kur Pampa. O kim? Gel buraya sen.
Ona Hoten.
Sen gel çalış.
Kien Tokwas.
Sen nesin? Al şundan 8 tane. Tamam beyler dalıyoruz. Ama ben bunlara ihtiyaç duymuyorum. Boşuna şey olmasın. Gerek yok çünkü. Sonra o bu ne? Population mı? Nasıl yani?
Waktahare. Waki.
Ha 18 population veriyor. Güzelmiş lan.
Kentokwas.
Bu ne yapıyor? Ha, ateşi yaktırıyor. Ships ne yapıyor? Damage arttırıyor. Oha %51 arttı. Maşallah. Oo, beyler dalıyoruz.
Ona K N G
Ama biz buna vereceğiz. Aynen üniteler daha iyi vursun diye. Atlı mı alsak biraz? Şunu geliştirelim arkadaşlar. Atlı alalım. <clears throat> Sen de gel şuraya çıkart. Siz niye buraya gelmiş? Ben yanlış mı yaptım? Şuraya gel. Bu mu şey? Ha evet. Bu ne? Ha, ekonomik şey bu. <clears throat> Hadi. <clears throat> Ay bu ne lan? Fazla bir şey takıldı. Yap şunu. Ne? İşe yarıyor. Green corn. Şey. Mısır da ne mısırı? Yeşil mısır mı lan? Green. Aa, köylüler gelmiş.
Wakare.
Çıkın lan.
Yekatentis.
Çıkın lan.
Yekatentis.
Wakare. Kientokwas.
Çalışmaya gelen işçilerim var. Çekilin. Pampa sen şuraya gel de biraz yardım et şuna.
Wakare. Ikerons.
Oldu mu? Neyse 5 tane yeter hadi. Şuradan. Oo, yeni asker açılmış. Ne bu? Forest Flower. Alak bir iki tane var. Şunu da geliştir. İyi iyi tamam, dalıyoruz beyler. Bu ordu yeter herhalde.
Onahoten.
Güzel. Savaş dansımız ediliyor. <clears throat> Ağaçlar kesiliyor. Güzel. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Şimdi ben ne yapıyordum? Aha, asker çıkıyordu. Oo, çıktı. Şuradan da mı çıkıyordu? Evet. Ne bunlar?
Hen Yekatenyis.
Okçu musunuz siz? Oo, tüfekçiler.
Ike.
Taktik. Oo, görünmezlik.
Yekatenyis.
Ay. Güzelmiş lan. Şu gelişsin de. Elite. Oo. Bunlar elit mi olacak?
Khen.
Olmaz ki bunlar. Yeni çıkanlar olur şimdi ya. Uf. <clears throat> Evet bakayım.
Onahoten.
Tamam dur.
Ona hote.
Aa, elit oldular hepsi. Güzel. Ne kadar alabiliriz ki? Beyler sağlam gidelim de. Tam dalalım bunlara ya.
Hin. Ona Yekatentis.
Beyler toparlanın şuraya.
Waktare. Wake. Ike.
Maşallah. Aa, alamadım şunları.
Hin.
Hey maşallah.
Ona Ike.
Siz de köyü koruyun bari hadi.
Yekaten Ike.
Köyü koruyun. Evet köy. Köyden. Tamam hadi beyler gidiyoruz. Ana ordu burada.
Hen.
Haydi bismillah.
Wake.
Gidiyoruz.
Yeka Ike.
Bu orduyla alırız herhalde kırmızıları.
Yekatentis.
Ay turuncuları.
Ike. Wake.
Denizden gidebiliyoruz. Deniz dediğim göl, nehir.
Keriwen.
Aha.
Ike.
These are the Mohawk copper mines.
Tekakenyis.
Dal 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 dal. Hücum.
Gatorax.
Allahu Ekber. Maşallah. İndir indir indir. Dal şuna.
Keriwentos.
Hadi arkada kalmayın.
We only need to destroy one of the two enemy town centers. Wake.
İkisini de yok et diyor bir de. Vay vay artiste bak.
Ike.
Teki olmuyor değil mi? Sen kimsin lan?
Tekakenyis.
<laughs> Adam mahvoldu lan.
Yekatentis.
Şaftı kaydı.
Ike.
Bir sıktık. Aha.
Gatorax.
Benim taktik var mı? Yap şuna bir şey, ne yapıyorsan.
Wake. Keriwentos.
Dalın şuna, dalın. Abi çok yavaş hareket ediyorlar ya. Yıkın abi şurayı.
Dekakenis.
Oh, misler gibi. Harika. Tamam, artık atla basamazlar.
Yekatentis.
Direkt Town Center'a, direkt hiç bekletmeden.
Keriwentos.
Destek mi geldi? O ne lan? Ha, köylüler. <laughs> Ha, aylar köylülere dalıyor. Ops. Bak bak, köy elden gidiyor bak. Köy elden gidiyor beyler. Bunlar da buradan dalıyormuş. Oo. Oo, oraya alalım derken kendi köyümüze de gidecek. Neyse aldık. Fazla bir şey yokmuş. Çalışın lan, çalışın. Bir şey yok.
The Mohawk Town Center has been destroyed.
Oo, bura gitti.
Mission accomplished.
Aa, bitti lan. Aa, ilginç. Ben sadece birinin ikisini alacağız sanıyordum, pardon. Şimdi burada konuşmayı izleyelim. Ben dedim herhalde ikisini de alacağız ama tekini alınca bitti. Git ne yapıt. Hadi bakalım ne olacak. Oo, bizim köye ne oldu lan?
What has happened here?
Nathaniel, men with guns came. They took many.
Where is my mother?
Nerede lan annem? Aa, kaçırdılar kesin. Hangi şerefsiz. Şunu. Hatta şunu. Bilemedim şunu diyecektim ama yemedi. Hop, hayır hayır, ne yaptım lan? Ne yaptım ben? Bir altlar yedim ama. Koyunlar gitsin, şu gelsin. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir şey yapmadık herhalde ya. Flash. Annemiz. Ha, Napolyon değil bu, yok. O değil de. Yeşiller kimdi lan? <clears throat> Allah Allah, hatırlamıyorum yeşilleri.
Kuchler öyle bir şey. Aa annemiz. Orospu orospu yürüyormuş.
Colonel Kuchler, here's the captives the Mohawk took from the Oneida village.
Excellent. How many warriors can your village muster?
Bekle oğlum sen kimin annesini kaçırıyorsun?
You will know when they come for your head.
Bekle sen bekle.
Do not mistake me for some soft Englishman.
Wait to me oğlum, wait to me.
You may know how to make war against your own kind, but you face Hessians now.
Sadece bunu diyorum sana. Hadi hadi uzatma.
My orders are to cleanse these woods of rebels.
Uzatma. Şol eşek.
If your people get in my way, they die.
Bekle oğlum sen. Çıkışı da var bunun. Çıkışı da var.
Put her in the pen.
Bekle sen. Sen kimin annesini kaçırıyorsun? Atar yaptım bak. Bana atar yaptırdınız bak. Bağdan gelmiş bu adakini kovuyor eşşoğlu eşek. Bekleyin lan. Hadi be anam be. Şekil yapalım biz de. The Rescues. Rescue. Hadi okuyamıyorum hadi. Zorlamayın. Ne oldu lan? Ha. SC basınca oyun duruyormuş da. Bak hop. Hop hop. Ya hop hop. Ha. Hoşuma gitti.
The war party has been assembled.
Neyse arkadaşlar. Ben burada bitireyim. Evet arkadaşlar.
Our base has no villagers.
Güzel bir bölümdü.
To build and expand, we must free villagers being held captive by the Mohawk and their Hessian allies.
Morların ismi Mohawk muydu neydi? Onları yok ettik işte. Bu bölümde annemizi kurtaracağız. Şeyden. Kim? Her neyse onlardan işte. Evet arkadaşlar. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Hoşça kalın.